Balığımızı aldık, çekiyoruz. Bakalım ne çıkacak. İlk başta kuzu gibiydi ama sanki bu sinarite benziyor, trançaya benziyor. Evet, birinci yemimiz çıktı.
Hakan sen kalsın sen.
Evet, yer değiştiriyoruz.
Ya kakıcı çıkarsın.
Yok yok, kakıcı gerek yok.
Diye aldım.
Kuzucu.
Başladı.
Biraz basıyor gibi ha.
Basıyor da kaçıp.
Çok ağır gibi gelmiyor.
Ver bak. Boşaldı. Bomboş geliyor.
O boş değil, bir şeyler var orada.
Boş abi boş.
Boşaldı. Tüh. Pancık pinçik etmiş ya. Ne bu böyle?